Gaziantep Üniversitesi adına Mavera Kongre ve Sanat Merkezi ve Üniversitemiz Kültür Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Senfonik Dokunuşlar konser programımıza hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Programımız Gaziantep Üniversitesi ve Azerbaycan Milli Konservatuarı Eğitim ve İşbirliği Protokolü imza seremonisiyle başlayacaktır. Sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası ve çok değerli konuk sanatçılarımızın icralarıyla ruhlarımıza dokunacakları Senfonik Dokunuşlar konserini dinleyeceksiniz. Değerli misafirlerimiz, Gaziantep Üniversitesi ve Azerbaycan Milli Konservatuarı kültür, sanat, öğretim elemanı ve öğrenci değişimine olanak sağlamak, müşterek kültürleri hakkında bilgi edinmek, her iki ülkenin milli musikisinin aynı kökten gelmesi ve konservatuarlarında aynı alanda eğitim vermesi sebebiyle birbirlerine akademik çalışmalarda yardımcı olabilmesi amacıyla mutabakat sağlamışlardır. Bu mutabakata resmiyet kazandırmak ve imza seremonisini gerçekleştirmek üzere Gaziantep Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ali Gür ve Azerbaycan Milli Konservatuarı Rektörü ve Azeri söylemiyle halk artisti, bizim deyimimizle devlet sanatçısı Sayın Profesör Siyavuş Kerimi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Evet, işbirliği imza seremonisi gerçekleştirilmiştir. Sayın Azerbaycan Milli Konservatuvarı Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Kendilerini uğurluyoruz ve Sayın Rektörümüz siz değerli konuklarımıza hitap edeceklerdir.
Sayın rektörlerim, değerli protokol üyeleri, yurt dışından buraya kadar gelen sevgili misafirlerimiz, sevgili Antepliler, sevgili gençler.
Terör biraz önce bahsedildi. Bizleri evlerimize hapsetmek, korkularımızla sınamak istiyor. Eğer onlar istediği gibi yapsaydık, onlar başarılı olacaktı. Biz asla onlara izin vermek istemiyoruz. Ve diyoruz ki siz ne yaparsanız yapın. Biz sosyal aktivitelerimizle, programlarımızla yaşanılası bir dünyayı arzuluyoruz ve sizin yapacaklarınızdan korkmuyoruz. O yüzden birkaç gün önce şehitler verdik. Yaralılarımız var. Onların elbette ki acıları ciğerimizi dağılıyor. Ama biz hep beraber birlik halinde korkmadan bir araya gelerek, kenetlenerek müziğin evrensel dili altında onlara mesajımızı vermek istiyoruz. Bu kadar kardeşçe ruh dünyası, ruh ikizleri bir araya gelmişken ne diye iptal edecekmişiz? Eğer bugün bunu iptal edersek yarın başka şeyleri iptal etmemiz istenecektir. Asla bu konuda taviz vermiyoruz. Azerbaycan'dan Sayın Rektörüm buraya geldi. Devlet sanatçılarıyla birlikte. Kendisi aynı zamanda iyi bir piyanist. Ve kendisi sadece eğitim protokolü anlamında değil, aynı zamanda sanat icrası anlamında da bize çok büyük katkılarda bulunacaklar. Ben kendilerine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Devlet Çukurova Devlet Senfoni Orkestramız, müdürlük, bütün ekipleriyle birlikte buradalar, bize katkı sağlıyorlar. Bir başka önemli özellik bizde olan piyanomuzun lansmanı ile ilgili olarak Çekoslovakya'dan Antoni Petrov. Ben onu kısaltarak A N T dediğim zaman Antepli Petrov diyorum. Onlar da bizim kadar sıcaklar, bizimle beraberler ve aynı duyguyu paylaşarak bu ülkemizin geçtiği bu süreçlerde bizimle aynı duyguları paylaşmak üzere buraya geldiler. Ve genel müdürü bizzat burada lansman toplantısına katıldı. Onlara da ayrıca ben teşekkür ediyorum. Müzik. Dünya kurulalı belli iki tane evrensel dil vardır. Gönül dili, müzik dili. Ve bu iki evrensel dil eğer toplum tarafından yeterince anlaşılabilseydi şu anda dünya daha yaşanılası olurdu ve huzur ve barış olurdu. Biz işte bu yapılan yanlışlıklara, bu kadar terör olaylarına karşı müziğin evrensel diliyle gönüllere hitap etmek istiyoruz.
Şiir bir taraftan annenin feryadı, diğer taraftan sevgilinin namesi, öbür taraftan suların dalgası, bir taraftan da Mevlevihanede coşan Mevlevi'nin terennümleri gibi gökyüzüne yükseliyor. İşte biz de diyoruz ki bugün burada hep beraber yeryüzündeki kötülüklerin kalkması anlamında gökyüzüne yükselen müziğin nameleriyle burası çınlasın ve en azından bir nebze olsun bu toplumumuz biraz huzuru hak etsin istiyoruz. Ben bu duygularla bu salonları doldurduğunuz için, teröre prim vermediğiniz için, milli birlik beraberlik ruhuyla bir araya geldiğimiz için Can Azerbaycan, iki beden, bir can, iki devlet, bir millet bir arada kenetlendiğimiz için ayrıca teşekkür ediyor ve bunun çok iyi bir geleceğe vizyon oluşturduğunu düşünüyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz.
İnsaf eyle xoş sözlə, məni gəl dindir yar, məni gəl dindir.